Dede! Dede! Usta! Usta! Dede! Usta! Dede! Usta! Dede. Neden hala buradasın? Dede! Kendimden utanıyorum. Size yardımcı olamadım. Cine, sen sadece Lihi koru. Bu bana yeter. Dede lütfen dayanmaya çalış. Sana iyi bir hekim bulacağım ben. Gerek yok. Benim işim bitti. Li, bunu gözlerinde gördün. Bu zalim dünyada İnsanları güç için ölmeye... Öldürmeye hazır. Bu sözümü sakın unutma. Başkaları için yaşama. Kendin için yaşanıyor musun? Dede. Usta. Cin. Lü'yü her zaman koru. Dede. Dede! Usta! Dede! Usta! Usta! Beni bırakıp gitme Usta. lütfen dede! <Gülüyor> <Gülüyor> Lin ve Chun Chao, Çin ordusuna birlikte komuta ettiler. Kurdukları tuzak sayesinde Loay'ın hain birliklerini bozguna uğrattılar. Ama Loay kaçmayı başardı. Loay'ın askerleri savaşı kaybetti. Yaşamak isteyen Loay'ı bize verir. Askerler! Hücum! Hücum! Emrimle. Lavayı bulana kadar durmak yok. Anne. Yenşen. <laughs> <Anne. Gülüyor> Lavayı beni de kandırdı yemin ederim. Komuta mührünü ona ben vermedim. O benden zorla aldı oğlum. Ona unvan... Güç... Hatta kendini verdin. Her şeyi verdin. Çin devletinin kralı olarak... Değersiz bir subayın elinde oyuncak oldum. İnsanlar benimle alay ettiler. Beni küçük düşürdün. Bunları da mı loay yaptın? Oğlum... Anlamıyorsun. Ben sadece bir kadınım. Ne siyaset ne de ortu bunlar beni hiç ilgilendirmiyor. İlgilenmiyor ondan sana saçmalama hakkı vermez. Bunu sen anlayamazsın. Acı çektiğimi bilmiyorsun. Ne kadar yalnız olduğumu hayal bile edemezsin. Majeste. Majeste. Oh. Alubovi. Majeste. Ana kraliçe hatalı, evet. Bu oyuna gelmemeliydi. Ama o hala sizin anneniz. Sizi dokuz ay karnında taşıdı. Efendim, ne kadar hatalı olsa da onu affedin. Lütfen hafif bir ceza verin. <laughs> Başna hazırluyu. Sen benim amcamsın. Roy haini de senin babam gibi olduğunu söylerdi. Eski kral da dahil. Baba konusunda oldukça kısmetliyim. Farkında mısın? Hayır, Yenişah'ın hayır başnazını öldürme. O senin... Sus! Ana kraliçe asilere göz yumdu. O bu devletin annesi olamaz. Yonga sürgün edilecek. Ve göz hapsinde tutulacak. Oğlum Bana böyle davranamazsın Lübubi Bir şey yap kurtar beni bu koca dünyada. Artık yapayalnızım. Savaşların ardı arkası kesilmez. Ben yeteneksiz, zayıf bir kızım ayrıca. Benim gibi biri halkı için ne yapabilir ki? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.